Şu anda Yedi Uyurlar Mağarası. Ashab-ı Kehf'teyiz.
Sanki mağaranın kapısı gibi. Kapatmıştır o mağarayı. Yoksa her şey girer.
Şu anda Tarsus'ta bulunan Yedi Uyurlar Mağarası'na giriş yapıyoruz. Yedi Uyurların uyuduğu üç yüz yıl sonra uyandı mağara Kur'an-ı Kerim'de geçen mağaranın bu mağara olduğu rivayet ediliyor.
Saçı, hafiften saçı bile yok. Bak bak.
Efendim?
Geri gel.
Geldim abla.
Şu koyuluklar var ya, bak burun iki göz.
Evet. Evet.
Gördün mü?
Haklısın. Evet. Aşağıda da var. Yalnız o kıtmirin izini göremedim. Ayak izini göremedim.
Bak. Bak. Bak iki göz.
Evet. Aynı şekilde.
Kafa bak.
Evet, bunlar var. Aşağıda bunlara benzer çok var.
Evet.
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 Evet. Kesinlikle.
Dikkatli bak. Bak kuş gibi, bak şunlara bak.
Evet, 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 evet.
Ay, el izi şurada var, o mu ki? Bak el izi var orada.
Evet. Dikkat et, ettiğimiz zaman görebiliyoruz, evet.
Dikkat ettiğimiz zaman. Şimdi mesela tura geliyorlar, ya daha önce geldim. Geliyor böyle mağarayı geziyor. Biz de çıkamadık mağaradan.
Evet. <laughs>
Ya o yüzden Araştırıyorsun mesela o insanlar orada var, orada var, orada.
Evet, Yedi Uyurların burada uyuduğuna inanılıyor. Böyle bir mağara. Evet, Yedi Uyurların burada uyuduğu rivayet ediliyor. Bayağı büyük bir mağara. Tahminimden daha büyük bir mağara olduğunu düşünüyorum. Evet. Burada bazı şekiller var. Ya da benzetme de olabilir. Bunları bilemiyorum. Aynı şekilde burada da var. Ya da eski çağdaki yaşayan